Ne yapıyorsunuz? Ben hazırlanma vlogu çekmeye karar verdim ama dur şu ışık. Ha. Bu kadar. Kendimden mi bahsedeyim? Neyden bahsedeyim bilmiyorum ki. Elimde böyle kaldı ışık. Şöyle dursam. Bu kanalda tek yapmanız gereken asla kaliteyi takmamak arkadaşlar. Emin olun onun haricinde çok eğleniriz. Şimdi ben bir video paylaştım. Tamam mı? Uyku düzeniyle alakalı. Çünkü ben yaklaşık üniversiteden bir yıl önce falan mezun oldum. Bir yıldır da aile evinde ve uykumu sürekli düzenlemeye çalışıyorum. Yani ve çok zor. Çünkü öğlen 2-3'te kalkıyorum. Sabah 7'de falan uyuyorum.
Daha yeni uyandım, az önce uyandım. Daha yeni uyandım, az önce uyandım.
Neyse bununla alakalı bir video çektim. 24 saat boyunca uyumayıp ertesi gün erken akşamdan uyuyup sabah erken kalkmak. Hani videonun amacı da bu, bunu söylemek. Yorumlarda <laughs> video 1 milyon falan izlendi, tamam mı? <laughs> Yorumlarda insanlar demiş ki bunun yerine istediğin saatte yatıp istediğin saatte kalksana. 2.20'de başlatmıştım ben videoyu. 2 gibi falan çektim işte saat. Yani dedim ki sabah, yani sabahlarım ya da akşama kadar dayanabilirsem çekerim gün içinde ne yaptım ama dayanamadım. Neyse işte 2'de yatsam daha iyi olmaz mıydı?
Kral zaten sorun benim o saatte uyuyamıyor olmam. Uykumun gelmiyor olması.
Yok yani uyuyamıyorum çünkü gün içinde hareket etmiyorum. Sürekli kahve <laughs> içiyorum. Sonra diyorum ki ben uyku düzeni yapamıyorum. Aynen kral, aynen. Şimdi biraz da motive olmuş oldum hani videoları izlenince falan. Dedim ki YouTube'a da video çekeyim yani. Ama arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum. Ama böyle konuştuğum videoları çekmek çok istiyorum. Çünkü kendime iyi geliyor. Yani kendi kendimle konuşmak aşırı iyi. Bence siz de deneyin. Hani durun, boş ver saçı. Kendi düşüncelerini duymak iyi hissettiriyor insana. Hani şeymiş gibi, seninle aynı düşünen birisini dinliyormuşsun gibi. Bunu vloga mı çevireyim, ne yapsam? Yani sadece gideceğim agalarımla buluşup kahve içeceğim ve 50 kere konuştuğumuz konuları tekrar tekrar hiç konuşmamışçasına konuşacağız. İş kuracağız. Nasıl iş kuracağımızı konuşacağız ve ağlayarak eve dönüş, kapanış yani. Hani bunun neyini çekeyim ben şimdi? Bugün aramadım ama sever o beni. Çok uzaktayım ama görür o beni.
Güzel söylesene.
Aniden vlog. Hadi. Merhabalar.
Aniden gelen kokoreç perileri. Prenses Beren. Burada kim? Buğra. Kaan. Birazdan sizinle
Yara bandı, ıslak mendil, lif ister misiniz? Buyurun.
Aydın tanıtım videosu.
Ablayla bir röportaj bence.
Yaren'in kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın. Mutlaka.
Teşekkürler.
Lütfen bunları koyma.
Kanka ben senin